Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. İhsan Tarkan'ın sözü yarım kalmıştı.
Ne diyorduk? Merve'nin e, eleştirilerini konuşuyorduk.
Böyle şeyler olmaması lazım.
Ya diyeceğim şu ki Merve zaten bu takımdayken çok büyük sorunlar yaşamadı Asena dışında. Asena'yla çok ciddi sorun yaşadı. E, Asena'yla da aynı takımda değilsin. E tamam, geriye kim kalmış? Gayet anlaşabileceğin Alper var, Özgür var, Aziz var. Ondan sonra zaten iyi anlaştığın öbür takımdan Halil gelmiş, Ertuğ gelmiş, e, Cansu gelmiş. Baktığım zaman şeker gibi takım ya. Geleceksin, oturacaksın o takımda başarılı olmaya çalışacaksın. Bu takıma da böyle gönlünü vermiş binlerce seyirci var. O mavi takımı, gönüllü takımı destekleyen. Onların yıldızı olmaya çalışacaksın. Onu sevmem, bunu sevmem, ben bu rengi sevmiyorum. Bırak bu işleri. Çok amatörce davranışlar bunlar diyorum.
Survivor çok daha sert bir oyun diyoruz efendim. Sevgili Murat Özarı'nın özellikle istediği bir görüntü vardı. Yönetmenimiz Caner'den rica edelim. Gerçekten ben de izlerken aynı duyguları paylaştım. Nefise burada, evet, ses verebiliriz.
Lütfen. Eğer hislerimden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman...
İyi misin? Bir şey
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Fena, fena. Ben var ya izlerken ay dedim bak.
İlahi adalet
Allah var ya söyle. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Evet, sesi alabiliriz Murat abicim.
Şimdi tabii ki orası Survivor. Yani orada psikoloji çok önemli bir şey. Hı hı. Şimdi orada e, Nefise yarışmada haksızlığa uğradığını düşünüyor şarkı yarışmasında. Ve o psikolojiyle orada kendini bir daha bir şeyler yaparak göstermeye çalışıyor. Ama şimdi orada tabii ki e, böyle şeyler güzel ama ileriyi de düşüneceksin. Survivor'da yarıştığını da düşüneceksin ve kendine çok dikkat edeceksin. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ben de futbol oynadım. Futbol oynadığım dönemlerde o ayak burkulmaları vardır ya. Aklıma o geldi. Benim de başıma böyle üç dört kere gelmişti ve iki, üç, dört hafta oynayamadığım olmuştu. İnanılmaz bir bileği orada dönüyor ve o bileği döndüğü anda eğer Allah yardım etti. Ben sana söyleyeyim mi? O bileği öyle döndü. iki üç hafta filan oyunlardan uzak kalırdı Nefise ve bu Survivor hayatına yansıyabilirdi. Yani orada o şarkıyı filan söyle tamam ama kendine de dikkat et abi. Yani orada senin de bir geleceğin var. Bir, bir şeyler ortaya koyuyorsun. Survivor'dasın. O ayağının dönüşüne dikkat et bak. İnanılmaz döndü. Allah yardım etti.
Kesinlikle aynı fikirdeyim Murat abi.
Yani orada bayağı bir bileğine of abi nasıl dönüyor ya?
İzlerken, izlerken içim böyle cız etti bir an.
Yani şaka değil ha. Bayağı döndü ayağı. Ve Allah yardım etmese bak eğer işler ters gitseydi belki de o pozisyondan sonra iki üç hafta oyunlara çıkamazdı.
Ya iki üç hafta iyi dedin.
Yani ama o iki üç haftada Nefise'yi geri attırırdı.
İyi demiş bile olabilirsin yani.
Yani senin şarkı markı falan bitti abi artık.
Bak, bak, bak ayağa bak, bak, bak.
Şarkı işlerini bırak sen. Bak of.
Hop. Oo çok kötü.
Çok fena döndü.
Çok fena.
Şarkı işlerini falan bırak sen. Sen şimdi Survivor'a geri döndün. Kendine dikkat et abi.
Şey kız abi ne biliyor musun? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ya çok candan kız ya. Kaptırıyor kendini bir şeyler yaparken. Yani beni izliyorlar mı? Etrafımda ne var ne yok filan hiç o dertlerde bir insan değil. Açıkçası benim hoşuma gidiyor izlerken.
Tamam. Ya şarkı söylemesi çok sempatik. O ayrı. Ama ben onu düşündüğüm için yani dikkat et.
Çok kaptırıyor kendini.
Çünkü orada eğer bir şey de olabilirdi yani.
Haklısın, haklısın.
Çok dikkat etmesi gerekiyor. Çok fena.
Bununla ilgili bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ben bir ekleme yapmak istiyorum.
Tabii.
Asena, e, Nefise yüzde seksen yedi hayır beğenmedim çıkmış. Hatırlıyorsanız Acun Bey konseyde bir Instagram'da oylama açtı.
Hı hı.
Nefise gerçekten burada performansının çok iyi olduğunu, en azından ikiyi hak etmediğini düşünüyordu. Asena, Nefise ve Cansu. Üçü de içinde e, Acun Bey'in Instagram hesabında bir oylama açıldı. Sonuçları okumak istiyorum. dört saat önce konmuş, artık buradan sonra değişmez.
Tabii.
yüzde seksen yedi beğenmedim çıkmış Nefise'ye. Onun bir sitemi var jüri üyesine. E, Asena yüzde yetmiş beğenmedim. Cansu da yüzde altmış dokuz beğenmedim olarak puan almış. Buradan söz tohumdur, belki duyarlar. <laughs> Acun Bey söyleyecek zaten galiba da.
Buyurun.
Ben de konuyla şöyle bağlantılı bir şey söyleyeceğim. Sevgili Nagihan Karadere ile konuştum dün gece yayından sonra.
Aa.
E, haberi yokmuş. O da yani e, ona atmışlar fragmandan, o elbiseyi atmışlar. Nagihan kendi sanmış onu. Yani Nagihan'la beraber e, bu da benim zaten demiş.
Ha, atılan fotoğraf.
Nagihan kendi diye bakmış. Demişler ki Nagihan o sen değilsin. O şu anki yarışmacı, yarışmacı demişler. Nagihan o zaman fark etmiş. Böyle biraz daha yakınlaştım ve bir baktım diyor. Aa, bacaklar da bana benziyor diyor. Yani yapısı da bana benziyor diyor.
Bacakları benziyor gerçekten.
Bakıyorum böyle hafif böyle kaslı ve böyle e, sporcu bir bacak. Ben hiç böyle baktım ben sandım diyor. Meğersem oymuş. Ondan sonra da sevgili Fatih'le konuşmuş galiba bir de üstüne. E, Fatih'ten de aldığı bilgi şuymuş. Nefise bir Nagihan hayranıymış.
Ha, tesadüf değilmiş yani.
Çok seviyormuş. Yani çok gurur duydum dedi. E, şu an yarışmayı bir de o gözle izleyeceğim. Nefise'yi şu an destekliyorum dedi. Bakalım dedi ne kadar benziyor bana dedi. Buradan da Nagihan'a selam olsun.
Nagihan'a da buradan kocaman selamlar gönderiyoruz. Çok kısa bugünkü sorulardan hızlı e, aklımda kalan bir iki tanesi var.
Yanarız.
Murat abicim işe geç gitmek mi, işten erken Caner'cim dörtlü verebilir misin bize? Hemen işe geç gitmek mi, işten erken çıkmak mı?
İşten erken çıkmak.
İşte çok geç gitmek.
Geç gitmek abi.
Geç gitmek abi.
Kalırım orada yani.
<laughs> Geç gitmek ben aynen öyle.
Geç gideyim kalırım orada. Hiç fark etmez.
Yani iş zaten geç başlanır ve ondan sonra gece istediğin saate kadar sürebilir.
Aynen. Gittiği yere kadar da oradayım.
Acaba bu yaptığımız işten kaynaklı <laughs> oluyor olabilir mi? E, dedikoduyu sever misiniz?
Bayılırım.
Severim.
Mutlaka olmalı hayat.
<laughs>
Zaten bu, bu masadaysak arkadaşlar sevmem diyenin bu masada yeri var mı?
Yani ben sevmem, ben sevmem. Ben sevmem ama işim işim bu abi,
Ne yapıyorsun şu anda? Ne yapıyorsun?
Ben de çok sevmem de olmalı hayatta diyorum yani.
sevmem yani. Peki e, güzel bir soru. Beyin okumak mı yoksa uçabilmek mi Murat abi?
Beyin okumak.
Kesinlikle beyin okumak.
Uçabilmek ama uçuyorsun ya.
Kesinlikle uçabilmek abi.
Saçmalamayın
Ya ben
Uçmak ne demek abi?
ya.
ne yapacağım, milletin beynini okuyacağım abi, uçar giderim abi.
Ya hayatın kurtulur, hayatını yönlendirebilirsin.
<laughs> Ne işim var benim yeryüzünde ya?
Ya uçuyorsun ya, süper.
Hay hayatın
Biz Süpermen çocuğuyuz ya.
Ya bir kere evet abi bak uçabilmek muhteşem bir şey ya.
Ben çocukluğumun kahramanı benim, Süpermen.
Bir şey karşı ya biz ilk önce bir kendi beynimizi düzgün okuyabilelim de abi, sonra karşıdakininkini
karşıma kimle düştüğümden emin olmak isterdim.
Ben ne yapacağım ama Hanzade'nin beynini okusam ne olacak?
okuruz abi. <laughs>
Ben uçarım.
Ay benim beynimi okumayacaksın insan, başka başka okuyacak bir sürü beyin.
Düşünsene mesela burada duracağız böyle yani, beyin okumakmış. Ben uçar devam ederim abi, hiç
Ya.
Bir dakika.
kafama takmam yani.
Uç, uçmak sana uçmanın dışında ne getirecek? Hiçbir şey. Beyin okursan büyük paralar kazanırsın.
Beyin okumak hayatına yön verirsin.
Hayatın büyük paralar kazanırsın.
Hayatına yön verirsin.
Abi uçarsan,
Bütün dünya seni konuşur.
Abi bir şey söyle,
uçarsan parayı
Uçsan.
uçarsam da çok büyük para kazanırım.
kazanır.
Ya ne alaka?
Ne yapacaksın uçup?
Abi bir şey söyleyeyim bak, kaç paraya uçururum milleti sırtımı. <laughs>
<laughs> Murat abi para diyor ya. Uçuyorsun, uçuyorsun para diyor.
Sırtımı alır uçururum.
Ben para düşünmedim ama
Ya ne olur uçsan ne olur be abi?
Mesela düşün bak, sen nereye gideceksin?
hayatın çok güzel olur.
Ne?
Adana'ya gidecek misin kebap yemeye?
Evet.
Gel gideceğiz ama bir beraber gideceğiz, bir saat oradayız, anladın mı?
Beyin okumak sen deli misin? Bütün benle büyük paralar kazanırsın.
Beyin okumak müthiş olurdu.
Ya.
Bütün dünya seni
Çok kötü de olurdu bu arada.
Çok
konuşur abi.
Çok kötü de olurdu.
kötü olur beyin okumak bir de ya. Adamın seninle ilgili düşüncelerini.
Tamam o zaman son soru. kırk sekiz saat susuz kalmak mı, kırk sekiz saat internetsiz kalmak mı?
kırk sekiz saat susuz kalmak ya herhalde.
Evet Hanzade.
Bence de susuz kalmak. Yani Murat abi interneti seçti.
Hayır sen hayır. Su, hayır, susuz kalmak daha zor mu diyorsunuz siz? Yani hani hangisini tercih edersin? İnternetsiz kalmayı mı tercih edersin, susuz kalmayı mı tercih edersin?
He, internetsiz kal.
İnternetsiz kalmayı tercih edersin.
Ya susuz kalınır mı abi?
Ben
İnternetin bana ne faydası var?
Susuz mu?
hiç su içmiyorum ben gün içinde.
Abi gerçekten yani hani Sedef Hanım duyuyorsunuz değil mi abi? Böyle bir şey olabilir. Susuz kalmak dedi. Yani susuz kalmak daha iyiymiş yani.
<laughs> Kalıyorum ben.
kırk sekiz saat susuz kalacak.
Benim hiç su içmeden kırk sekiz saat geçirdim.
Kalıyorum ben diyor ya, inanamıyorum. Ben bu arada sevgili Sedef Hanım, ben neler getiriyorum biliyorsunuz.
Anne.
Ee, nar getiriyorum, böğürtlen getiriyorum, portakal getiriyorum.
Bugün portakal vardı galiba.
Hiçbirini yemiyor. Hiçbirini yemiyor. Hepsini paylaştırıyoruz.
Cips yiyor.
Yani bir şey söylemeyeceğim.
Susuz kalamam Furkan'cığım. Su içiyorum.
Aynen öyle. Susuz kalamayız. Sorular güzel aslında, bunun üzerine e, tartışmalar ama selam faslına geçmiş bulunuyoruz Murat abicim.
Evet ya.
Buyursunlar.
Beni bu gece giydiren, masmavi yapan, harikulade bir şekilde ekrana çıkmamı sağlayan sevgili Talip Peksert'e, Bursa'ya selamlar. Herkese sevgiler, saygılar.
Ben de sevgili Talip abiye selamlar. Gerçekten çok güzel giydiriyorsunuz Murat abi. Tebrikler.
Evet.
Bugün hazır annemi de almışken annem önderliğinde annemin bir grubuna benim selamım var sırasıyla, evet.
Aa! Doğru yerden girmişim farkında olmadan.
Ee, İzmir, evet doğru yerden girmişsin, tesadüf oldu. İzmir Çeşme'ye gidiyor bu selam. Yeşim Süher, Işıl Işık, Müzeyyen Tanık, Yasemin Sağlam ve Banu Şatır'a sevgilerimi ve öpücüklerimi yolluyorum.
Evet, benim de bugün yavru vatan Kıbrıs'a bir selam söyleyesim geldi. Yavru vatan Kıbrıs'a buradan kocaman selam gönderiyoruz efendim. Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.